Bayağıdır video çekmiyordum falan demeyeceğim. Evet arkadaşlar, <laughs> çekmiyordum çünkü SD kartım bozuktu. Bir boku kaydetmiyordu. Ve ben de o yüzden sildim. Her boktan soğudum. Ama şey işte ben Roblox'u yeniden yükledim. Bu arada SD kartı babam halletti şu an. Bakın karakterime. Evet, ne yapalım? Ev yapalım. Yani hemen şuradan ev şeyine tıklayarak. Ya burası boşmuş. Birazcık kötü. Ben burayı seçmem. Ha bu, bu, bu. Bu, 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 bu. Ay ben burayı bulabileceğimden emin değilim. Ama neyse yapak ya. Işınlanırız, sorun olmaz. Hangi evi yapalım? Şu olsun ya. Evet. Bu arada ezan sesi geliyor. Özür falan dilemeyeceğim, duyun. Git. Bu arada oyundaki kasamızı bir falan soyabilir. İlk baş evi kilitliyorum. Her önleme karşı ama yine soyacaklar. Ev rengini pembe yapalım. Hiçbir yeri de pembe olmadı ki. Neyse. Hemen şuradan bir ilk baş bir karakterime bakın arkadaşlar. Size güzel değil mi ama yağmurlarda şort ve cropla ne arıyorum. Şimdi avatarımı bir yapacağım. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Sesim birazcık arkadaşlar koyu gelebilir. Boğazım acıyor çünkü. <coughs> Dolmuş sesi geliyor. Bunu giyeceğim. Güzellik her şeyden önemlidir aşka. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ben birazcık fazla modumdayım, bilmiyorum. Yarın okul var. Aa, durun. Bir şey deneyeceğim. Ne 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 ne. Aha oha, atladım. Şurada bir tane kafe var, oraya gidelim. Birazcık yemek yeriz. Çoktan 2 dakika olmuş. Arabam yok çünkü fakir. Şimdi arkadaş edinmeye çalışacağım. Ama arkadaşlar Türk var mı? Chat kısmına bakın.
Rox Dinner. Bu arada arkadaşlar Roblox kullanıcı adım Aysuwwwwi. 4 tane W ile yazılıyor Aysuwwwwi olan kısmı. Bu ne? Çıkarma mı bu? Ne lan bu? Bu ne? Neyse bunu alalım. Alak alak. En güvenlik şeylerine bakalım. Ay iyi kimse yok. Bu arada arkadaşlar halı koyup geçebiliyorlar. Yani hileyle geçmenin 1000 tane yolu var. Evim bu şekilde. Bence gayet güzel. Arkadan bazı sesler gelirse çok özür dilerim. Elimden geldiğince bağırarak konuşmaya çalışıyorum ama maalesef arkadaşlar olmuyor. Çünkü boğazım acıyor. Na, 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 na. Evet, şimdi arabayla. Ama biri bana yaklaşık isteği attı, kabul edeyim. Şimdi şuradan bir selam yazalım. Seleme. Oha oha oha, şuradan bir şey deneyeceğim. Ne? Evet arkadaşlar, şu an burada çok güzel bir tane ya arkadaşlar burası aslında gündüz bakım evi bebek olarak. Ama niye bu şekilde bir havuz koymuşlar? <laughs> Havuz olduğunu görmedim, batıyorum. Arkadan takır takır sesler gelirse özür dilerim. Şimdi arkadaşlar sanırım bazı yerler geldik ya da geldiyse de ben görmedim. Şimdi kütüphane gelmiş, müze gelmiş, postacı gelmiş, bilmem ne gelmiş. Buraya bakmamıştım. Burada Roblox'un kullanıcı adımı açıklamalar kısmına yazacağım. Arkadaş isteği göndermek isteyen ben YouTube'dan geldim falan yazabilir. Eğer bu oyunda karşılaşırsak. Bu araba şeyi hiçbir ilgimi çekmeyen bir şeylerden. Işığı açalım. Çok korkunç. Heh. Ama kapayalım. Çünkü girmeyeceğim. Evet arkadaşlar yine sesler geliyor ya. Çok özür dilerim.
Şimdi okuldayız şu an. Arkadaşlar okulda şöyle bir şey var. Bir değişik bir şey var.
Artı şu muzdan yer misin?
Şimdi
Bir tane kalmış.
az önce annem bir şey sordu. Çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar şimdi o şeye bakacağız. Burası
Melisa'dan görüşüm video çekiyor.
öğrenciler falan giremez diyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Çok korkunç bir yer. Tuvalet temizlendi diyor sanırım. Ya burnum akıyor. Çok pis. Yalnız çok güzel yerler var. Ne? Ne diyorsun lan? Ana arkadaşlar ben video çekmeden önce oynuyordum biraz. Yuh. Oradan kalma arkadaşım da var. Hello. Seleme. Oy. O Seleme yazacakken salak yazdım. Selam. Ay. Yok ya kafayı yiyeceğim. Selam selam. Diyecektim söylemeyeceğim. Ben sınav oluyor. Okula gidiyordum bu arada. Ay bitti. Ben de bitti diyeyim. Bitti. Bitti hocam bitti. Ya kaşar al. Almıyor mal ya. Almıyor mal. Neyse kaçak okuldan. Sıkıldım ben burada durmaya. Evet bugün arkadaşlar birazcık yani kafama göre takıldım falan. Bir şey yapmadık. Konusu falan yoktu videonun. Sadece normal bir videoydu. Başında çok tuhaf bir şey yapacağım. Selam. Ay niye selam diyorum. Neyse arkadaşlar kanalıma uğradığınız için çok teşekkür ederim. Şuradan bir beğenin arkadaşlar. Bir mutlu olayım. Çünkü ben bunları arkadaşlar çekiyorum. Hevesle çekiyorum. Bir bakıyorum bir şey almamış. Eskiden ben de YouTuber'lara ay ne kadar kaşarlar. Niye böyle bir şey istiyorlar falan derdim. Ama şu an onları iyi bir şekilde anlamış bulunmaktayım. Şuradaki biri deli hareketler yapıyor. Neyse bay bay aşkolar. Kapa.